Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ChatGPT'nin önerdiği 3 oyun deneyeceğiz. Ben bunu nasıl tekte söylediğim hakkında hiç bilgim yok ama oha, ben ne güzel konuşuyorum lan bugün. Neyse. Burada 3 tane oyunumuz var. İşte İ adlı bir dosya, Sada adlı bir dosya, bir de FD adlı bir dosyamız var. Bu kurulmamış galiba. Allah benim el. Neyse. Burada 3 tane dosyamız bak bak başladım yine. <laughs> Neyse, ilk olarak İ adlı bir dosya var. İlk oyunumuz böyle bir şey. Bunu biraz kısacağım. İyi. Güzel olduğunu söyle. Oyunun mekanikleri neden bu kadar kötü diyerekten devam ediyorum. Ha benim yukarıda batarya var. 3 tane de burada görevimiz varmış. Spark plug bu al. Capital al. Bir de motor yağı al. Ha, biz burada bir tane arabamız bozulmuş. Biz bu arabayı şey yapacakmışız anladığım kadarıyla. Aynen. Burada da diyor ki sağ tıkla şeyi açabiliyoruz. O sesiydi. Okey. Ha, biz ormanda dolaşıp motor yağı, motor eşyaları, araba parçaları. Oo, bu güzelmiş lan. Kim o ses lan? Koşma var mı? Çok sevindim. Koşma yokmuş. O zaman bir şey ve kovalamayacak. Çok iyi. Bir şey diyeyim mi? Bayağı güzelmiş şu an yukarısı. Etkilendim biraz. Neyse. Peki. O ne oğlum? Bir şey bana görünüyor, geri gidiyor orada. Jump scare falan varsa bu oyuna var ya, seni ona avrat küfür ederim sana. Bu arada bu oyunları ChatGPT önerdi. Kötü bir şey çıkarlarsa ChatGPT'ye ana avrat küfür ederim yani gidip. Onun bir an eşyaların yerini gösteriyor sanırım. Ateşmiş bu. Burada bir kamp yeri var. Bu ne? Neyi bulmuşuz? Kablo mu bulduk? Ne bulduk? Bir şey bulduk. Burası bu kadar sanırım. Buraya bakmak istiyorum şöyle. Ha, biz flashlight'ı açmadığımız zaman flashlight kendiliğinden şarj oluyor. Çok güzel lan. Deme, doğru anladığım kadarıyla. Yoksa ben geri zekalı gibi yanlış mı anladım? Arada flashlight'a bakın. Dolmazsa bana söyleyin. Boşu boşuna açmayın. Ne oluyor ya?
Garip garip yeşil bir varlık görüyorum ben sürekli. Boyu kısa minnak pekko gibi. Hı yapıp geri gidiyor amına. Bak şurada da var bak. Ne bu? Sen nesin amına koyayım? Göremiyorum da seni. Umarım jumpscare falan sanır abi. Bu orospu çocuğu. O ne? Niye müzik verdi? Ha, pil bulduk. Sikim bu Freddy'nin müziği değil mi ama? Ha, benzin de bulduk. Ne? Nasıl öldüm ben? Ben nasıl öldüm o hocam? Hocam ben nasıl öldüm? Neyse tekrar deniyorum. Flashlight'a bir şey mi yaptım? Ne yaptım? Anlamadım. Flashlight bir sorun oldu orada. Orada flashlight'ı kapatmamam mı gerekiyor? Hiçbir bilgim yok anasını satayım. O kadar cahil bir malım ki. Mesela iki tane şey buldum ve nerede oldukları biliyorum. Motor yağını ve kabloyu buldum. Sadece spark plug aldım bir şey kaldı. Bu ne? Ha, bu da buradaymış. Demek ki ben mi almışım ya? Evet, bu burada kapatmamamız gerekiyor sanırım flash'ı. Anladım. Bak bak, yolda gibi bir şey var orada. Flashlight'ta ne hızlı bitiyor anasını satayım ya. Açıyoruz kapanıyoruz şey yapıyor, flashlight bitiyor. Flash bitiyor yani. Flash. Şarj bitiyor bunu. Yukarıda beyin işareti var. Bu ne? 7 6. Ha, süre var yukarıda, anasını satayım, söylesene. Gerizekalı, ben de mal mal dolaşıyorum orada. 60'tan geriye sayıyor orada ya. O süre bitince mi ölüyoruz? Oğlum oyunda niye süre var amına koyayım? Korku oyununda niye süre olur? Ben sıçtım ki ben amına koyayım. O kadar çok oyalandım ben. Vallahi boku yedim ben, bir şey söyleyeyim mi? Hayatta o sahnede geri dönemem ben. Hayatta.
Son objeyi bulmama. Dostum son obje bak. Son. Vallahi son. Şuraya kadar gideceğim. Oraya gideceğim. Oradan motor yanına alıp gideceğim bak. Bu arada sanırım dediğim gibi flashlight'ı kapatmamam gerekiyor. 30 saniyede ben geri dönebilirsem bana helal olsun amına. Vallahi helal olsun. Ben 20 saniyede bok oraya giderim. Benim buradan yürümem zaten oraya kadar. Oyunda koşmak bir şey yok. Ben nasıl gideceğim oraya kadar? Desene yukarıda süre olduğunu niye söylemiyorsun bana amına? Ben de mal mal 2 saate geziyorum. Durmuşum orada havaya bakıyorum amına. Ben. Hayatta yetişemem oraya. Tavşan olsam yetişemem amına koyayım ben oraya. Nasıl yetişeyim yani? Önümde araç ama yetişemeyeceğim yani bak. 3, 2, 1 sıçtım. Absolute'da sinema zaman. Ananı sikeyim, ben oraya kadar nasıl gidebilirim bu kadar hızlı ya? Nasıl gidebilirim ya, siktir git. Neyse arkadaşlar devam edelim şimdi yeni şeyimizde. Orada bir sıkıntı olmadı ama açık hala. Açıkmış, okey. <sighs> İkinci oyunumuz Static Win diye. Bu arada ilk oyunun adını söylemeyi unuttum. İlk oyunun adı arkadaşlar The Child. Yani The Child. Biz T'yı D diye okuyoruz. Anladım. Net şey, geri zekalı. <laughs> Play. Evet, gördüğünüz üzere oyunumuz geldi. Okey, bana burada WASD ile yürüyebilirsin diyor. İşte mouse'la falan. Tamam, E ile bir şey alabiliyoruz. Aynen. Sağ klikle de zoom yapabiliyor musun? Aynen bu şekilde zoom yapabiliyoruz. Ben neredeyim şu an bu arada? Bu oyunun da açıklama kısmında hiçbir şey yazmıyordu. Ben bunları random buldum. Oyun adı böyle. The Speed... Ananı koyarım şuraya ya. Vallahi <laughs> onu okuyamayacağım çünkü belli. Evet. Ha, bu oyunun açıklamasını biliyorum. Bu oyunda biz bir akıl sağlığı yerinde olmayan bir adammışız. Sanırsam. Öyleymiş bir böyleymiş bir. Şimdi etrafa bakalım. Oyunun kalitesi pek iyi değil. Yani zaten çok güzel.
Öyle bakayım başka ne varmış burada. Yine mi bu tablo ya? Ne oluyor? Amına koyayım bak oyunda yemin ederim yarım saattir salak salak geziyorum. Gerçekten sen buraya gizli kapı mı ekledin yani? Bu ne böyle? Ne alaka? Sen kafayı bozmuşsun amına koyayım he. Oh shit. Oh shit. Oh shit. Bu ne? Dayı iyi misin? Dayı! Dayı iyi misin dayı? Dayı iyi misin?
İyi misin dayı?
Ana. Bende anahtar vardı ha. İstersen F ile mi açıyoruz? E ile mi açıyoruz? İyi misin? Yok oğlum hiçbir tuş işe yaramıyor ki. Abi vallahi şansa küs ya. Amına koyayım adamı niye bağladın buraya? Sen özürlü müsün? Şizofren misin? Nesin sen amına koyayım? Zihinsel sorunları var senin ha. İyi değilsin sen amına koyayım. Git bir hastaneye ne yapıyorsun ya? Camiye amına koyayım. Duş al. Gerizekalı ya. Ne yapmam gerekiyor şimdi? Ben o adamı gördüm öyle. Ne yapmam gerekiyor? Ha? Bir şey çıktı okuyamadım da lanet olsun ya. Ey! Ey! Bro, ew! Ew! Bro, ew! Sen cidden iyi değilsin amına koyayım. Git arkadaşlarını sohbet et dedi bir de ya.
Kapıyı doktora falan görün ya. Vallahi değilsin sen. Benim sonum da böyle olacak da. Yemin ederim benim sonum da böyle olacak. Değil mi? Aa, adamın şeyini açtık lan. Return to body bilmem ne yazıyor. Body mi? Şey, şu an E tuşunu kırdım var ya amına koyayım o kadar. Dostum seni kilidini açtım. Uyumaya ihtiyacım var. Yoruldum, yoruldum, yoruldum. Sen iyi değilsin oğlum ya. Aa, bu kapı daha önce açılmıyordu. Şu an açılıyor bu kapı. Oh shit. Oh shit. Oh no no no, yapma yapma yapma. Yapma.
Arif abi. Allah'ını seversen yapma dostum. Lütfen.
Bro. Bro stop. Stop it. Öldük. Oyunumuza geçiyoruz. Oyun adı piramit tarzında bir şeymiş. Piramit mi? Sanırsam öyle bir şey. Ne alaka bilmiyorum. Oynadım sefer böyle bir şey değildi ilk indirdiğimde ama. Dosya bu şekilde. Bilmiyorum. Şimdi oyunun adını görürüz zaten. İlk oyunu beğenmedim. İkinci oyun çok güzeldi. Yani çok güzel derken hikaye olarak beğendim yani. Birazcık kanlı falan böyle garipti yani bir. Orada sonu falan çok anlamlıydı yani. Sonu kötü bir şey var. Ana avrat küfür ederdim de yani öyle. Sonunu anladım ve güzeldi yani bayağı. Evet, sanırım oyunu gerçekten bir piramit abi. Niye üçgenle giriş yaptıysa? Oyunun girişi de güzelmiş bu arada. Beğendim. Bu oyun hakkında da gerçekten hiçbir şey hatırlamıyorum. Sanırsam hatırladığım tek şey bunun bir oyun olması. Oo, oyunun grafikleri çok güzelmiş lan. Ha. Bu ne? R, B, B. Ne? R. Oğlum bunu da yanlış okumazsın amına. R, M, B. Zoom in. Ha bu. Okey. L, M, B. Interact. Okey. Bu ne? Ne oldu? Tam olarak nereye geldim ben? Bob. Always. From. What the fuck? What the fuck?
Kare. Ne oluyor tam olarak oğlum? Ha, bunu bir yere vurabiliyorum. Okey. What the fuck? Niye böyle şekiller var bende? Bir dakika, şunu alalım bir. Ne oluyor abi tam olarak anlamadım ben şu an. Bu ne? Ha, bunu buraya koyacağız. Şimdi ne oluyor mu? Üçgeni alacağım. Çekil lan. Bana üçgen gerekiyor. Hayatımda bu kadar anlamsız amına koyayım. Merhaba dostum, nasıl? Ne oluyor? Beni bırak ama. Oo. <laughs> Niye bunu aldım amına koyayım? Tamam. Telefonu aç. Bana küfür mü ediyorsun? Ne bacım mı şey yapacaksın? Ne? Yürü git oğlum, ben senin bacın. Ya. Bunları da yerleri değişiyor anasını satayım. Sıkıntı orada. Bak alamıyorum. Hızlı gidiyor. Bu ne? Bura niye kırmızı? Ha, durdu amına koyayım. Tamam. Olur. Dostum sanki pek iyi şeyler olmayacak bunlar. Bu ne? Hıms.
Tranquility, hell, dog no. Bu ne? Ben şu anda neyim tam olarak? Ben ne yapıyorum yani tam olarak anlamadım. Bu ne? Pizza kutusu. Bu ne? Bunu alacağım ben. İki tane sandalye. Burası üçgen kapı. Burası şey kapısı. He. Ne yapmam gerekiyor? Benim bir üçgen bir şey mi bulmam gerekiyor? Onu nasıl yapacağım ya? Bunları alamıyorum. Alabiliyorum. Bunlar niye burada saat sesi çıkıyor ya? Tamam. Geriye dönesim gelmedi. Çok kasvetli geldi arkadaşlar. Bunu da alamıyorum. Acaba şey, oyunun başındaki iki tane şeyi mi alacaktım? Yoksa başka bir şey mi bulmam gerekiyor benim şu an? Tam olarak ne yapacağım ben? Yani. Bu ne? Sana yemin ederim burada böyle bir oda yoktu amına koyayım. Sana yemin ederim geldiğimi varsa var ya, birazdan kaydı baştan alacağım, şey yapacağım, kayda bakacağım bu videoyu editlerken. Böyle bir oda yoksa var ya. Tam olarak neden iki tane piramit? Ben bu oyunu anlamadım amına koyayım. Ne kadar saçma bir oyun bu. Önceki oyunun en azından bir anlamı vardı yani. Bu ne? Bir kadın var. Bir kadın daha var. Bomboş bir oda. Gereksiz fazla büyük bir oda. Muhtemelen bizim bir binanın tüm içi kadar falan. Binadaki evlerin hepsinin toplamı kadar falan yani. Çok büyük çünkü baksanıza buna. Tamam. Küçük bir odanın ardında karanlık bir oda. Kırmızı bir taraf ve simsiyah bir taraf. Benim kırmızı taraftan kesinlikle gitmem gerekiyor. Anladım peki. Ananı satayım, kayıt kesildi. Umarım oraları kaydetmiştim bu arada. Benim bilgisayarım gitti az önce arkadaşlar. Bu oyunu oynuyoruz. Bakalım devam edelim. Gittim mi? Ne oluyor? Ben kaçabilir miyim? Absolutely. Thanks for playing. Ya ben arkada kapıyı açmak istiyordum ama ya. Ya. <laughs>